Hepinize merhaba arkadaşlar. Beyaz bugün sizlerle arkadaşlarınıza yapabileceğiniz iki basit sihirbazlık numarasını göstereceğim. Şimdi bir tanesi kalemle parayı kaybedeceğiz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Paramız burada. Kalemimiz de burada. Bunu herhangi bir kalemle yapabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Bakın. Büyük bir tahta kalemi gördüğünüz gibi. Yapalım. 3 kere vuruyorum. Ve gördüğünüz gibi para yok. Burayı da göstereyim. Sadece kalem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız hemen göstereyim. Parayı aslında yere attım. Bazılarınız anlamıştır izleyenler. Bazılarınız da belki gözünden kaçırmıştır. Ama arkadaşlar öncelikle yeri yumuşak bir şey olması gerekiyor ve ses çıkarmaması gerekiyor. O yüzden bazılarınız anlayamadı veya anladınız bilmiyorum. O yüzden para burada. Ben yere atmıştım arkadaşlar. Şu zamanda tam üçüncü kere aşağıda elimi parayı bıraktım ve öyle getirdim. Sonra da istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. O size kalmış. İkinci numaramız bu arkadaşlar. Şimdi elimde iki tane kart var. Birisi karo 8, diğeri maça as. Şimdi ben bu karo 8'i arkama götürüyorum ve maça as. Karo 8 nerede diyorsanız karo 8 burada. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu numaranın nasıl yapıldığını göstermemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.